Mecburum üzerinden oluşan bir şarkı değil bu hisset Seni beğeniyorum ama bıkma olasılığım Türkiye'deki işsiz oranından yüksek Uçamayan kuşlara çözüm viagra ha Sayı nasıl etkiler Tüketimde dünyayı devirdiler sonunda Ekstazide bir numara yine bizim gençler Beklenen gelmeyince meditasyon Kırık kalplere yararlı mı Batılı kültür çırılçıplak ise öldür Bize yakışmaz öyle nü tabloları Kadınlara çözüm artık çift kanatlı Merapos teyze de istiyor uçmak Kameradan kaçtı kaşardı açtı Piyasadaki tüm silikonlar patlak Transparan giy depo pondonsun Aç göğsünü açlar doysun Magazini şaştı sana da bu şarkı Kapak olsun, transparan giy de popon Aç göğsünü açlar doysun Magazini şaştır sana da bu şarkı Kapak olsun Diziye <laughs> dolgun ücret ama dikkat et Sarılıp da kırma Asınlar belini zayıflamak için Ödemeyin servet yeni formül Emekli diyeti kim kiminle kaçamak yaptı Sevgisinin yatağını gülle donattı Git gide millet diye alıştı Boynuzlarını gizleyen söyle paran mı? Gayrimeşru medeniyette Sponsor arayanlar var aşkına Çalışmaktan nasıl tutmuş ellere Estetik yapılır mı acaba ha? Ağlayana emzik açana da rating Yıldız olmak isteyenlere dumping Pop söyle tas belirlemek yasak Hepinize benden bir orta parmak Transparan Asparan giy Aç göğsünü açlar doysun Magazini şaştır sana da bu şarkı Ha ha kapak olsun Transparan Asparan giy Aç göğsünü açlar doysun Magazini şaştır sana da bu şarkı Kapak olsun Tır giy depo bondonsun Aç göğsünü açlar doysun Magazini şaştır sana da bu şarkı Ha ha kapak olsun Transparan giy Aç Hadi. göğsünü açlar